İkinci sorum da hocam, Hazreti Adem'e bütün bilgiler yüklendi. Sonrakiler bizim yap, e, öğrendiğimiz hatırlamadan ibarettir dediniz.
Evet.
Hani Resulullah Aleyhisselam'ın aslında hani e, Hazreti Adem su ve çamurdan iken ben nebiydim demesi.
Ben nebiydim.
Hani e, şey olarak yani bir beşer olarak insan e, olan Resulullah Aleyhisselam'ın bilgisi de Hazreti Adem'den mi geliyordu yoksa?
Heh, şimdi oraya geldiğimiz zaman hayır. Hazreti Adem'e Resulullah Efendimiz'den geldi bilgi. Çünkü ilk yaratılan hakikati Muhammediye, nuru Muhammediye, Resulullah Efendimiz'in nuru yaratıldı. Bütün varlık ondan yaratıldı. Dolayısıyla Hazreti Resulullah Efendimiz'in Adem su ile çamur arasındayken ben nebiydim demesi, yani o da ceseden daha yaratılırken, ruhu daha üfürülmemişken dahi onun özünde, cevherinde o, ben var idim. Beni Allahu Teala halk etmiş oldu. Ona benden bilgi aktı manası gelir. Bütün peygamberlere gelen, Allahu Teala'dan gelen e, feyiz, füyüzat, bilgi aslı itibarıyla Resulullah Efendimiz'den gelir. Bütün peygamberlerin bilgisinin kaynağı Resulullah Efendimiz'dir. Resulullah Efendimiz'in nuru Muhammediye dediğimiz yönüdür. Cevher olduğu yöndür. Çünkü ilk yaratılan nuru Muhammediye, hakikati Muhammediye. Dolayısıyla o bilgi zaten onda vardı, ona verildi. Ondan sonra yaratılmış, beşeriyet türünden yaratılmış peygamberler, başta Hazreti Adem olmak üzere oradan bilgi aktı onlara. Resulullah Efendimiz'in nurundan aktı yani bilgi.
Evet.
Bilginin kaynağı Resulullah Efendimiz'in nurudur.
Yani hakikati bilgi ama hani e, bir beşer olarak da var olan hani kendi hatta kendi nesebini de Hazreti Adem'e dayandırdığı bir hadis-i şerifi de var.
Abi. Tamam.
E, o beşeriyet cihetiyle baktığımızda
Beşeriyet cihetiyle baktığında zaman ha, en son gelen peygamberim diyor. Beşeriyet.
yani beşeriyet cihetinden ona yüklenen ondaki bilgi Hazreti Adem'deki bilgi midir?
Hakikat cihetinden, beşeriyet cihetinden baktığın zaman e, Hazreti Adem'den bu tarafa aktarım oldu şeklinde bakılır mevzuya. Doğru. Beşeriyet cihetinden. Ama Hazreti Adem'e gelen bilgi asıl kendi hakikati, yani Nur-u Muhammediye olması cihetiyle ondan ona.
Evet. Edep çerçevesinde.
O zaman da aslında kendinden kendine.
Kendine.
O beşeriyet tarafından son peygamberdi yani.
Tabii.
Anladın mı yani? O yüzden edep çerçevesinde bakmak lazım.
Kendinden kendine olmuş oluyor.
Bu sefer girdim mi o taraflara derin şeyler oluyor yani.
Tabii derin şeyler oluyor yani.
Şimdi sizden öncekilerin ve sonrakilerin bilgisi bende mevcuttu. Buradaki sözü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yani hakikati Muhammediye'den bahsetmesi mi abi oluyor yani?
Tabii. Yani hakikati Muhammediye itibariyle öncekilerin ve sonrakilerin bilgisi bana verildi diyor ya.
Öncekilerin ve sonrakilerin, sonra olacak olanların da bilgisi bana verildi diyor Resulullah Efendimiz. Bu bilginin Allahu Teala kendisine verdiğini. Şimdi beşeriyet, yani sebep zinciri dairesinden baktığımız zaman Hazreti Adem'e verilen bilginin beşeriyet, genetik yolla aktarımı söz konusu olduğunda bu pencereden baktığımızda, bu veçeden deriz ki Hazreti Adem'den aktarım olmuştur beşeriyet cihetinden. Hakikat cihetinden baktığımızda Hazreti Adem'e gelen o bilgilerin kaynağı da Resulullah Efendimiz'dir.
Eyvallah.
Çünkü Nur-u Muhammediye'ye verildi o bilgi zaten.
Perdenin arkasında o.
He, perdenin arkasında o var.
Cennetten kovulmasaydın Hazreti Musa meselesi var ya abi.
Tabii. Aynen öyle.
Orada da mesela
Yani gene gene mertebelere geliyoruz işte. Bakın beşeriyet mertebesinden baktığımızda diyoruz ki Hazreti Adem'den gelen genetik yolla aktarılan bilgiye sahip. Bu mertebeden. Ama hakikati mertebesinden baktığımız zaman asıl bilgi Nur-u Muhammediye itibariyle Resulullah Efendimiz'de mevcut idi. O bütün aleme yaydı o bilgiyi. Tabii. Öyle bakıyoruz.